Şimdi cemevleri Alevi toplumunun inançsal, kültürel, yaşamsal birçok ihtiyaçlarına cevap veren kamusal alanlardır. Yani ve bugün Türkiye'de sayıları azımsanamayacak bir noktadadır.
Vano nîkem, yani nîkem, ümit dano ama yani ez orta de toa nîvînen yani ez no çend serrî yo, no çend serrî yo yani şey nîkeno yani. Örneğin onu gerek o zê ma hissetmiş kero yani. Ma yine halen baskı altındayım, halen ma dînê xo yaşamış nîbîm, halen yani îsanê red yaşamış ben ama ma iyi yaşamış nîbîm yani.
Biz Aleviler tabii ki de cemevlerini kendi ibadethanemiz görüyoruz ve bu konuda da açılmış davalarımız var. Elimizde duran çok önemli İnsan Hakları Mahkemesi'nde kazanılmış davalar var. Bu yüzden de biz Alevi önderleri, inanç önderleri olarak, Aleviler olarak cemevlerinin ibadethanemiz olarak kabul ediyor ve öyle görüyoruz.
Belli giderleri, maliyetleri var ve bu maliyetleri karşılanması gerekiyor ve bugüne kadar bu maliyetler deyim yerindeyse taşıma suyla, onunla, bununla, bağışıyla, şuyla, buyla döndürülüyor ama tabii bu bazı noktalarda, bazı bölgelerde, nüfusun az olduğu bölgelerde bu taşıma suyla bu değirmen maalesef dönmüyor. İhtiyaçlar karşılanmıyor. Hizmetlerde aksamalar oluyor. İşte bütün bu sorunların giderilmesi için benim kanaatimce cemevlerinin bir yasal statüye kavuşturulup bu kamusal hizmeti gören yerlerin, kurumların bir maddi desteğe, bir hizmete ihtiyaç duyuyor. O yüzden bence cemevleri bir yasal statüye kavuşturulmalı, finanse edilmeli.
Tabii ki de cemevlerin içerisinde farklı etkinlikler yapılıyor, kültürümüz yaşatılıyor ama bu değildir ki orası sadece kültür evidir. Cemevleri tanınacaksa öncelikle Alevilerin inanç merkezi, ibadethane olarak tanınmalı. Ondan sonra zaten biz içerisinde kültürümüzü yaşatacak faaliyetlerde bulunuruz ve o şekilde de hareket ederiz.
Ama mi nêdî toa yani. Sadece vanê, vanê ama nîkenê.
Ti vana qeso hene her serre aynı wertê ama çîyo hene nîkenê yani, nîye hene?
Yani her serre, her serre aynı qesa vanê, erzenê orta ama nîkenê yani. Nîkenê.
20-25 milyon Alevi vatandaşı diğer vatandaşlar gibi vergilerini ödemekte, askere gitmekte, vatandaşlık görevlerinin hepsini yerine getirmekte. Ama karşılığına geldiği zaman biz sadece seçim zamanlarında ya da seçime yanaştığımız zamanlarda bir seçim propagandasıymış gibi, sanki böyle ağza bir parmak bal çalma havasıymış gibi bir şey yaratılıyor.
Dewlete na ra avê sefta Alevî açılım virast.
Na açılım ra miletê ma honde çîyê nêwestêne. Gorê dey onca toa nêbî. Nika cemevîyê ma, miletê ma honde nêsono. Teyna cenazunê ho uza danê we. Hukmat keno ke çîyê bikino ama her ra karê ke kerd ave nêsono, peyser sono.
Biz artık Alevilerin sorunlarının seçim malzemesi olmaktan çıkarılmasını, bir an önce samimi bir şekilde en hızlı sürece konulup çözülmesini istiyoruz.
Cenaze hizmeti artık zorunlu hizmetler. Mecbur burada kalkıyor. Bunu sadece zaten şu an cemevleri bunu yapacak güçte birçok cemevi.
Miletê ma jê virên nêsono cemevî. Çike siyaset keno horte. Siyaset ke kut zerê îtîqat, o îtîqat zerê ho beno tol. Gorê naye, yanî çîyê newî ke virajînê, her şêrno ave nêsono, peyser sono.
Dediğimiz gibi şeyler olsa bu ödeneklerle sema kurslarıdır veya diğer yani bağlama kursudur, hatta daha öte kurslar, dil kursları açılabilir ama bütün bunlar yapılınca ne gerekiyor? Bir ekonomik güç ve kaynak gerekiyor. O kaynak da elde edilemediği için sadece cemevleri, cenaze evleri, cenaze evleri söylemiyle karşı karşıya kalıyor doğal olarak. Artık bunu daha da fazla geciktirmeden, daha fazla oyalamadan, haklı olarak daha fazla Alevi camiasını kırmadan, incitmeden, çünkü mesele uzadıkça kırgınlıklar artıyor. Daha fazla bu samimiyetsizce bir söylem olma noktasına geliyor. Bunları da yapmadan en kısa sürede bu toplumun da, bu insanların da, bu ülkenin birer unsuru, vergi veren birer parçası, vatandaşı olduğu düşüncesiyle en kısa sürede çözüme kavuşturulması gerekiyor.